Efendi bize başvurdu. Çok da üzgünüm. Yani onun adına İzmir'den geldi. 14 yaşındaki kızı Asmin kaçırılmış. Kızını bulmak ve kurtarmak için bize başvurdu. Elvan Çimen İzmir'den geldi. Kızını aramak için geldi. Buyursunlar lütfen. Buyurun Elvan Hanım.
Didem Hanım merhabalar. Ne olursunuz benim kızımı bulun artık.
Yani bir de 14 yaşındaymış.
13 gündür ben. 14 yaşında 13 günden beri ben çocuğumu göremiyorum. Çocuğumdan hiçbir haber alamıyorum.
Ay canım benim, geçmiş olsun sana. Geçmiş.
Ben 4 yaşında bebeğimi evde bıraktım. Allah rızası için yardım edin artık, dayanacak gücüm kalmadı.
Gel Elvancığım. Gel aşkım benim. Kızın Asmin 14 yaşında mı?
En son çare siz kaldınız. Evet bu 14 yaşında.
Küçük ya daha. Kaçırıldı mı peki?
Kapının önünde oynayacağım diye dedi.
Dur konuşalım. Sen koltuğa geç bak, ben şuraya en başa geç. Orada bir sakin ol. 13 gündür kızından haber alamıyor musun?
Evet alamıyorum.
Merak etme, ben de sevgili avukatımız Tunca Toker de ekibimiz herkes elinden geleni yapacak. Merak etme. Şimdi sen nasıl olduğunu olayı bir anlatır mısın? 8 Mart'ta.
Evet 8 Mart'ta.
Tamam.
Kapının önünde ben iftar vaktinde yemek hazırlıyordum. Anne kapının önünde biraz oturacağım diye çıktı.
Tamam.
15-20 dakika sonra ben çıktığımda Asmin dışarıda yoktu. Komşularına, arkadaşlarına sordum.
Evet.
Hiçbiri gelmediğini söyledi.
Tamam.
Polis karakoluna gittim ben çocuk şubeye kayıp ilanı vermek için. Orada bir telefon geldi. Bursa'da olduğunu, insanların yanımıza bırakmadığını söylediler. Kızınızı biz gelin yapacağız.
Bilir mi?
Hiçbir şeye giremiyormuş yanına. Bursa savcısının da haberi var. İzmir'in de var, Bergama'nın da var. Ama evet.
Adresleri, yeri, her şey belli mi peki? Nerede olduk, kim olduklarını, kim kaçırdı?
Çocukmuş.
Yani ama sizin bildiğim kadarıyla sizin çocuğunuzu kaçıran kişi de 17 yaşında. O da reşit değil yani.
Bilmiyorum ailesiyle birlikte mi geldi, kimden geldi, nasıl aldılar hiçbir fikrimiz yok artık. 13 gündür hiç ne babası ne ben ne abisi gözümüzü yummuyoruz.
Yani kızınız gerçekten 14 yaşında mı?
Evet 14 yaşında, 2010 doğumlu, Mayıs'ın 30'unda dünyaya geldi.
Küçük. Hadi of yazık ya, 2010 doğumlu yani.
Evet.
Peki tanıyor musunuz bunları, kaçıranları, şey yapanları?
Hiçbir şekilde hiçbir bağımız yok, hiçbir tanışıklığımız yok.
Bir tanışıklık, akrabalık bir şey var mı? Kızınızın cep telefonu var mı? Nasıl iletişim kurmuşlar kızınızla? Nereden bulmuşlar kızınızı? Nasıl?
Kızımın cep telefonu da yok. Benim görümcemin kızı var. Telefonundan bazen görüşüyormuş. Mahalle komşumuz var hem.
Ya kuzeni Sevim'in telefonundan görüşüyor.
Evet, hem mahalle bakkalımız var bizim sürekli alışveriş ettiğimiz.
Peki.
Bazen annemi arayacağım diyormuş.
Tamam.
Ben ovaya gidiyorum, yövmeyeceğim, tarlada çalışıyorum. O şekilde büyüttürdüm ama o çocuğun babası benim çocuğuma el koyuyor. Böyle bir adalet kanun var mı?
Tabii yok. Çok büyük de suç işliyorlar zaten şu anda bütün aile. Ya neye güveniyorlar?
Ben ne yapacağımı bilemedim artık, son çarem siz kaldınız.
Elimden gelen her şeyi yapacağım. Şu anda kızınızın Bursa'da olduğunu düşünüyorsunuz, öyle mi? Alıkonuluyor diyorsunuz.
Evet, evet çocuğum en son benden dün akşam konuşmuştu.
Sizi arıyor mu peki çocuk?
Evet arıyor ama babası oluyor yanında, o çocuk oluyor.
Peki. Ya kaçıranlar yanında duruyorlar.
Kızım, evet kızıma dedirtiyor ki ben gelmeyeceğim söyle.
Tamam.
Anneni babanı çağır, burada konuşalım.
Aha. Ne yapacaklar? 14 yaşında çocuk gelin mi yapacaklar yani?
Gelin olacakmış yani.
Olabilir mi yani? Arkadaşlar şu kelimeye basıyor musunuz? İzleyiciler de duysun. Şunu söylüyorlarmış. Ne dedim Pınar'cığım? Evet, yani 14 yaşındaki çocuğu kaçırıp bir de şu sözü söylüyorlarmış. Bizim namusumuzdur diyorlarmış. Böyle bir şey var mı?
Evet, evet, aynen öyle diyorlar.
Böyle bir şey olabilir mi yani? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayacaksın, 14 yaşındaki çocuğu kaçıracaksın, suç işleyeceksin. Arkasından da diyeceksin ki ben evlendirmek istiyorum, benim namusumdur. Hadi oradan ya.
Evet.
Kimsin sen? Böyle bir şey olabilir mi? Yani siz zaten böyle bir şey rıza gösterince siz de suç işliyor olursunuz. 14 yaşındaki çocuğu evlendirmek nedir yani?
Zaten göstermem. Zaten göstermem. Ben nasıl gösterebilirim o çocuğun benim daha küçücük bir kahvaltı hazırlamasını doğru düzgün bilmiyor. Bir çay inanın böyle yapıp da insan eline vermeyi bilmiyor.
Ya küçük ya.
Ben onu nasıl verebilirim?
Peki Bursa'da nerede olduğunu tam bilmiyor olabilir. Mahalleyi tam nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hacı var.
Kızımızın şeylerini, görüntülerini bir ekranlara getireyim. Bursa'da görenler, duyanlar bizi arasınlar. Akrabaları da öyle akıllarını başlarına alsınlar rica ediyorum. Bursa Emniyet Müdürümüze de sesleniyorum. 14 yaşındaki bir kız çocuğu şu anda alıkonuluyor. Hiçbir şekilde zaten yasak, suç. Suç yani. Müdürüm eminim gereğini yapacaktır. Bir nolu videoyu bir ekranlara getirebilir miyiz lütfen?
İnşallah Didem Hanım, inşallah.
Bir nolu video.
Ayrı yüreklerde yanıyoruz keşkelerde. Biraz sende suç, biraz bende.
Çabalama.
Boş. Pırlanta gibi parlıyorum.
Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana
Benimle birlikte mi emek sarf etmişler? Nasıl getiremiyorlar? Böyle bir dünya mı var Didem Hanım? Ben ne yapmam gerekiyor da?
Yazık ya. Çocuğuma el koydular diyor. Çocuğumu resmen rehin aldılar diyor ve vermiyorlar.
Evet, benim çocuğumun beynini yıkamışlar. Annesi zaten oğlanın telefon hırsızlığı mı ne yapmış herhalde. Polis bastığında annesini almışlar, şu anda içeridemiş.
Of.
Bunun bir tane oğlanın halası var.
Bunlar acayip iddialar. Yani sizin çocuğunuzu kaçıran çocuğun, Furk, o da çocuk tabii ki. Onun annesi hırsızlıktan mı içeride?
Evet, öyle dediler. Polis baskın yaptığında benim kızımı bulmak için gittiklerinde annesini içeri almışlar, cezaevinde şu anda.
Tamam.
Bütün iş halası, bir çocuk, bir kadın var Sibel isminde.
Evet.
Halası, babaannesi, anneannesi,
Peki senin kızını nerede görüyorlar? Sen İzmir'de yaşıyorsun.
dedesi. Ben İzmir Bergama'da oturuyorum.
Nerede gördüler senin çocuğunu?
Telefon üzerinden, ben de bilmiyorum Didem Hanım nerede tanıştı, nasıl bir iletişime girdi, hiçbir fikrim yok.
Kızınızın telefonu yok. Sosyal medyası var mı?
Yok, benim böyle işte TikTok yapar benim telefondan, babasından.
Sizin TikTok'unuz mu? Kızınızın TikTok'u mu? Ha, sizin TikTok'unuz.
Benim. Kuzenin telefonunla gider oynar. Hani öyle ne bileyim çok böyle bir şımarık çocuk da değildi. Çok bir gezen bir kız çocuğu da değildi.
Okuyor muydu peki?
Bir sınıf geride kaldı diye açıktan yazdıracaktık bu sene kendisini.
İşte okutmanız çok önemli ya. İnşallah bulacağız, size vereceğiz kızınızı. Daha doğrusu devlet verecek, devlet gereğini yapacak yani.
İnşallah Didem Hanım, inşallah, inşallah.
Arkasında lütfen kızınızı okutun ya. Rica edeceğim yani sizden.
İnşallah Didem Hanım. Tek çıksın yani, kızım çıksın.
Peki kızınız böyle çok çabuk ikna edilebilir mi? Hiç bir şeyden şüphelendiniz mi? 8 Mart'tan önce yani mesela telefonda fazla oynuyor muydu? Telefonla ilgileniyor muydu?
Hayır.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yoktu böyle üzüntüsü, ne bileyim böyle hani bazen kızlar üzülür, içine kapanık olur. Bu hiç öyle bir şeysi yoktu.
Hı hı. Yani kapının önüne çıktı 8 Mart'ta siz akşam yemek yaparken sonra birden kayıplara karıştı.
Evet. Kayboldu. Biz kayıp ilanı vermeye gittiğimiz sırada oradan Bursa'dan bize telefon geldi.
Orta. Hı hı.
Bunlar birbirini çok sevmiş, kaçmış, gelmişler.
Hı hı.
Kardeşim o daha küçük. Sen benim kızımı götür polis karakoluna teslim et.
Hı hı.
Ben kızımı geleyim alayım. Biz onu size veremeyiz.
Şimdi Furkan'ın annesi ismini de vermek istemiyormuş. Telefon hattındaymış şu anda. Ha, halası bu Sibel Hanım değil mi? Her şey bütün olayın başında olduğu söylenen Sibel Hanım telefon hattındaymış şu anda.
Evet Sibel. Evet. Bize kadar bu geldi.
Evet.
Anlaşmak istedi bizimle.
Anlaşmak.
Evet, çocuğun telefonu sinyal takibini biz savcıya kadar başvurdum.
Tamam.
Biz üzerine aldığı için çocuğun telefonları da bizde olduğu için o kadında.
Siz de kızınızı getirsinler diye sanki sizinle anlaşacağız diye öyle bir söz sarf ettiğinizi söylüyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen. Polisin bize söylentisi bu. Biz de onlara söylediği ağızdan gittik. Çağırdık yani evimize. Ama bunlar geldiğinde polis geldi.
Geldi yani.
Oğlanın bütün telefonları şeyleri onda çıktı.
Sibel'de çıktı. Hala Sibel'de, evet.
Evet, Sibel Hanım da çıktı. Polis götürdü bizi. Ben o kadından da şikayetçi olduğum halde polis bunları bıraktı. Benim kızımı çıkarmadan salmayın dedim.
Şimdi hala Sibel telefon hattındaymış şu anda. Sibel Hanım merhabalar.
Merhaba.
14 yaşındaki kız çocuğunu sizin yeğeniniz ve sizler alıkoyuyormuşsunuz. Suç işlediğinizin farkında mısınız?
Öyle bir şey yok hanımefendi.
Peki.
Bunlar kaçmış herhalde, bilmiyorum.
Yok, ses şeyden geliyor, burada değil şu anda. Yani 14 yaşındaki bir çocuk kaçamaz. Böyle bir şey yok yani. Zaten çocuğun rızası da aranamaz. Çocuk 14 yaşında. Suç işliyorsunuz Sibel Hanımcığım. Ve suçu da çok ağır, cezası da çok ağır, biliyorsunuz değil mi? Çocuk 14 yaşında. Burası da Türkiye Cumhuriyeti. Suç yani. Tamam canım benim. Nerede çok kız şimdi, bana onu söyler misin? Kız nerede Sibel? Alo.
Alo.
Sibel'cim kız nerede?
Didem Hanım, ben nereden bilebilirim?
Ama eve gitmişsin, görüşmeye gitmişsin, pazarlık yapmak istemişsin.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Benim kızım sürekli bu kadının telefonundan arıyor. Her
Evet,
Öyle mi Sibel?
aradığında Sibel yanında.
bizi davet etti annesi. Beni dinler misiniz?
Babası yanında.
Buyur, bir daha Sibel konuşsun. Evet Sibel.
Bizi davet etti. Gelin dedi, anlaşalım dedi. Bir yüzük küpe takalım dedi. Bir iki ay sonra dedi, yapın düğününü alın dedi.
Ama bu dinliyorum, tamam.
Sonra biz, beni dinler misiniz? Sonra biz gittik evlerine. Allah razı olsun bize çay falan yaptılar. O arada polisler geldi. Polisler bizi aldı götürdü. Nezarete koydu.
Hı hı.
Biliyor musunuz mu bilmiyor musunuz? Ben de dedim ki beni salın, ben gideyim Bursa'da çocuklar kızı bulayım dedim.
Tamam.
Ondan sonra annesi oradakiler demiş ki yani ben Sibel'i alın arabaya kapatın. O zaman eve kapatın ne olursa olsun demiş. Yani hem beni kapatmaya kalkıyor.
Davet etmeleri bir taktik Sibel'cim. Yani seninle ailenle iyi ki kızı kaçırdınız, bravo benim kızımı kaçırdınız gibi bir şey değil. Kızı sizden şu anda kurtarmak istiyorlar. O yaptıkları da taktik. Madem öyle nerede olduğunu bilmiyorsun, niye onların evine kadar gidiyorsun?
Didem Hanım onlar bizi kendisi davet etti zaten.
Anlıyorum. Canım benim bak Sibel'cim anlıyor musun? Onların sizi davet etmesinin nedeni bir taktik. Yani bir polis böyle istemiş, siz de gitmişsiniz ve sonuçta sizin yanında olduğunu kabul ediyorsunuz. Ve suç işliyorsunuz. Bak şu anda yayınlarımız da ihbar niteliğinde, suçunuz da katlanarak artıyor Sibel. Yani şu anda sen pazarlık yapmıyorsun herhalde değil mi Elvan?
Hayır hayır hayır, hiçbir şekilde.
Kızını istiyor musun? O zaman söyler misin kızımı istiyorum der misin?
Evet istiyorum, kızımı istiyorum. Ben Sibel benim kızımı getir. Ben sana o gün de söyledim. Bana polisi yanıltmamı söyledin. Anlaşalım abla aramızda dedin. Ben sana dedim 14 yaşında ben istesem bile buna devlet izin vermez. Bizi bile içeri atarlar dedim. Ama sen ısrar ettin. Yok şuna bilmiyorum artık polislerle ne gibi bağlantın varsa. Bir türlü çocuğumu götürüp vermedin. Allah
Birincisi polislerin böyle bağlantısı olamaz. Bu bir suç zaten. Polisler bunu önlemek için var.
sen bana yemin ettin ya hayırlı mübarek. Ama sen öyle bir kadın değilsin.
Bak beddua etme. Birbirimize kırıcı konuşmayalım, anladın mı?
O zaman benim kızımı çıkar kızım. Ben sizden bir şey istemiyorum. Ben sizin ne olduğunuzu bilmiyorum. Ben 14 yaşında kızımız size niye vereceğim?
Sen hep kardeşim sana anlatmadı mı telefonda? Anne benim ablam da kaçtı, sen aynısını yaptın demedim sana.
Kızım, benim kızım nişanlısına kaçtı.
Ama başkasına vermişsin ya kızını.
18 yaşındadı.
Hayır, başkasına vermişsin ya kızını.
Kızımı bağlasınlar, dünürleri bağlasınlar.
Ya Sibel'cim bak Sibel'cim her şeyi geçtik. Kızımız şu anda 14 yaşında. Tamam mı tatlım benim? Bak annesi de Elvan da istese bile kızını 14 yaşındaki kızını sana veremez. Ki vermek istemiyor.
Didem Hanım.
Lütfen kızı teslim eder misiniz devlete?
Didem Hanım bak benim hiçbir alakam yok.
Yalan
Ben
Niye gittin?
söylüyorsun.
Niye gittin?
bir kere şöyle düşünün. Ben Bursa'dayım, o Bergama'da. Bizim bunlarla hiçbir samimiyetimiz yok ki.
Niye evine gittin o zaman Sibel?
Tanımayız etmeyiz. Ben nereden bileyim?
Beni dinler misin beni? O zaman neden onların evine gittin? Nerede olduğunu bilmiyorsan niye pazarlığa gittin?
Ben pazarlığa gitmedim. Annesi bizi çağırdı.
E sen niye gittin? Hayır, annesi çağırdı.
Babası annesi çağırdı.
Sen kızın nerede olduğunu bilmiyorsun. Neden evine gittin peki canım? Niye gittin?
Peki bizim oğlumuz nerede? Biz de oğlumuzdan endişe duyuyoruz. Nerede bizim oğlumuz Didem Hanım?
Yani 14 yaşındaki çocuk senin 17 yaşındaki yeğenini mi kaçırdı şimdi? Biz de buna inanalım mı yani? Bak bir şey söyleyeceğim Sibel'cim. Bak kanunlarla dalga geçmek olmaz. Beraber cezaevine girersiniz. Olmaz. Kızı ortaya çıkartın. Yaşını doldursun. Ondan sonra hala evlenmek istiyorlarsa okulunu okusun. Senin yeğenin de 17 yaşında. Ne acelesi var evlendiriyorsun sen çocuğu.
Ben bunlara Didem Hanım hiç şikayetçi olmadan dedim ki sizin bende de oğlan evladı var. Çocuğunuzdan şikayetçi olmadan benim kızımı aldığınız gibi getirin. Benim çocuğum evlenecek bir yaşta değil. Bunlar ısrar etti. Birbirlerini çok seviyor. Sibel Hanım benim çocuğuma evinde yemek koymuş, davet etmiş, misafir olarak görmüş. 14 yaşında bir çocuğu sen evinde nasıl misafir olarak görürsün?
Velisi olmadan, anne babası olmadan nasıl misafir ettiniz evinizde Sibel Hanım?
Didem Hanım bak biz kaçırdığını bilmiyorduk. Yemin ederim bilmiyorduk.
Tamam.
Bunlar bana o gün daha kaçtığı gün geldiler. Kapıdan girdiler. Ben dedim ki bu kız kim? Bizim Bursa'da öyle hani herkesi tanırız biz birbirimizi. Bu kim dedim, kız arkadaşım dedi.
Peki.
Dedim bu kız buradan değil dedim. Bu kız dedi İzmir'den. Dedim annesinin babasının haberi var mı dedim.
Güzel sorular.
Kız dedi ki var annemin babamın haberi dedi. Biz dedi biraz dedi gezip dedi beni geri götürecek dedi Furkan dedi.
Ama senin o anda ne yapman gerekiyordu biliyor musun Sibel? Kız 14 yaşında ya.
Evet.
Bergama'dan Bursa'ya gelmesi zaten getirilmesi suç. Hemen hemen ailesini arayacaktın. Diyecektin ki senin kızın burada. Bak böyle yanlış yapıyor benim yeğenim. Kızının yani çocuğun adresini verecektin, ailesi de gelip alacaktı. Sen ne yapıyorsun? Karşı tarafa
Didem Hanım aradık zaten. Sonra bunlar gittiler ya. Gittikten sonra annesi gel aradı. Ben de dedik ki çocuklar sonra aradı. Biz kaçtık falan dedi. Söyledik. Gelin dedik. Gelin dedik buraya dedik. Kızınızı alın dedik.
Tamam.
Gelmediler.
Gitmediniz mi Elvancığım?
Hayır, bize tuzak kuruyorlar, anlaşmak için beni çağırıyorlar. Ben Bursa'yı bilmem.
Kim kime tuzak kurmuş Allah aşkına ya?
Bursa'nın hiçbir sokağını bilmem. Ben bunları kızımı getirsinler diye çağırdım. Bunlar beni zorla pazarlık yapmak için evine davet ediyor. Ben ne bileyim, benim eşim ameliyatlı, 6 tane platin var belinde.
Sibel'cim
Benim oğlumun ayağında platin yeni çıkarıldı, motor kazası geçirdi.
sizi tanımıyor etmiyor. Başına bir kumpas mı getireceksiniz, bir şey mi getireceksiniz?
Ben sana nasıl güvenip gelebilirim?
Güvenmemiş, gelmemiş yani.
Madem çok vicdanlı de Bursa polisine demedin alın Asmin'i teslim edin annesine diye bin bir tane yerden iş çıkardın o gün.
Gitti mi? Ne dedim?
Neden madem ben sana o kadar söyledim, sen dedin "Elvan abla bu işi niye bu kadar yorgunu yokuşa sürüyorsun?" Kızım bunda yorgunu yokuşa sürecek bir şey yok. Senin karşındaki 15-20 yaşında 30 yaşında biri değil, 14 yaşında dedim sana. Neden benim çocuğumu polis karakoluna teslim etmedin, bana getirsinler?
Ben sana demedim mi orada? Elvan abla gel.
Yok Asmin polis karakoluna gitmek istiyor.
Kocan da gelsin. Gidelim Bursa'ya.
Giderim diyor. Ya evlilik yapmasındansa ben yurda gitmesine de razıyım. Sen benim çocuğumu götür polis karakoluna teslim et. Ama senden de şikayetçiyim. Zaten bütün işin başı sensin.
Ya benim oğlum kaçırdı o zaman.
Senin oğlun kaçırmadı ama annesinden hiçbir diyaloğa girmedim.
Doğru söylüyorum. Ben aldım. Doğru söylüyorum.
Sürekli seninle iletişime geçiyoruz.
Sibel'cim bak bir şey söyleyeceğim. Ben bir iyi niyet göstermeni rica ediyorum. Ekibimi de hemen yola çıkartacağım. Kızı teslim et. Senden rica ediyorum. Tamam mı? Biz annesine Elvan'a teslim edelim hemen kızını. Tamam mı canım? İstemiyorlar.
Vallahi beni ilgilendirmiyor Didem Hanım gelsin burada babası var, anası var. Kim ilgileniyor ilgilensin beni bu konulara dahil etmeyin.
Kızım siz benden bir emek mi sarf ettiniz?
Elvan küfretme.
Benimle bir anın teri mi döktün, benim çocuğumu büyüttürdün sen? Benimle bir sorumlu musun yani? Adamı elinden hep tutma bu kadar meraklısın. 12 yaşında.
Ne diyor? Ama bir dakika, bu çok korkunç bir teklif ya. Böyle bir şey teklif ettiniz mi? Yani biz de karşılığında 13-14 yaşındaki kızımızı senin oğluna verelim. Elvan'ın oğluna verelim.
Aynen, aynen öyle söylüyor Didem Hanım, bunun annesi.
Didem Hanım. Didem Hanım siz beni dinler misiniz? Ben o kadınla muhatap olmak istemiyorum.
Tamam.
Siz bunu ekibiniz geldiğinde görürsünüz. 10, 10, ben 12
Sibel. Sibel'cim. Ses kesildi. Sibel, senden şunu rica ediyorum. İyi niyet göstermeni rica ediyorum. Ekibim de hemen yola çıksın ve kızımızı oradan alalım. Şu anda kızımızın Bursa'da olduğunu biliyoruz. Çok da büyük suç işliyorsunuz. Babası da annesi de olur mu ya karşılığında 13-14 yaşındaki çocuğu vermek? Nedir bu ya, böyle bir şey olabilir mi? Hangi kültürde var?
Bunların orada Didem Hanım 13 günden beri bunların söylediği kelime sürekli bu şekilde bana.
Olmaz yani. Vallahi o zaman gidip onlardan da bütün herkesin şu anda ihbar niteliğinde 13-14 yaşındaki çocukları evlendiriyorlarsa da Bursa Cumhuriyet Başsavcımız da gereğini yapsın yani.
Aynen, aynen.
Hiçbir kültürde bu olamaz yani.
Benim de istediğim sizden bu zaten.
Hiçbir kültürde olamaz.
Hiçbir çocuğa olmasın bu olan. Sadece benimkine değil.
Ne bu ya?
Benim ekiplerim Elvancığım yola çıktılar. İnşallah adres her şeyi de konuşacaklar ve senin kızını öyle ya da böyle bulacağız. Biz bulmasak bile emniyet bulacak yani, merak etme. Sen biz gereğini yapacağız. Ben seni misafir etmeye devam edeyim. Ekiplerim de yola çıktılar. Tamam bir tanem.
Tamam.
Arkadaşlar bir hemen ilgilenin kendisiyle.
Sağ olun Didem Hanım, Allah razı olsun.
Merak etme tatlım benim ya. Böyle çok, yani insan 13-14 yaşındaki çocuğu nasıl teklif eder karşılığında? Anne de diyor ki bu resmen ve resmen çocuk ticaretine giriyor. Yani resmen ona giriyor yani. Yani kadın da değil, çocuk ticaretine giriyor yani. Çocuklar 14-13 yaşındaki kızları böyle karşılıklı takas yapacaklar. Yok böyle bir şey gerçekten.